Kütahya'da 122.043 çocuk nüfus bulunuyor. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre 2020 yılı sonu itibariyle Kütahya nüfusu 576.688 kişi iken bunun 122.043'ünü çocukların oluşturduğunu bildirdi. 2020 yıl sonu adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre 0-17 yaş grubunu içeren çocuk nüfusun Kütahya toplam nüfusu içindeki oranı %21.2 ile Türkiye ortalamasının 6 puan altında kaldı. Kütahya'daki 122.043 olan nüfusun 31.078'i 0-4 yaş, 34.366'sı 5-9 yaş, 35.252'si 10-14 yaş, 21.347'si ise 15-17 yaş arasında bulunuyor. Türkiye'de 2020 yılında doğan bebeklere de en çok verilen isimler ise erkeklerde Yusuf Eymen, Mustafa Miraç, Mehmet, kızlarda ise Zeynep, Asel, Elif, Defne ve Azra şeklinde sıralandı.